Bir kenarı 10 cm olan küpten taban ayrıtları 5 ve 3 cm olan dikdörtgenler prizması çıkarılıyor. Yani şu bölge çıkarılıyor. Uzunluklar verilmiş. Yukarıdaki verilere göre kalan cismin yüzey alanı kaç santimetredir? Sevgili arkadaşlar, yani çıkarılan cisim şöyle yaklaşık çizmeye çalışırsak şöyle bir cisimdir, değil mi? Bakınız, şurası kesilip atılmış ama bakın bunun karşılığı var burada. Yani burası kesilmiş ama yine burası geldiği için bunun bir anlamı kalmamış. Aynı şekilde bakınız, şu ön taraftaki kısım atılmış ama bunun tam karşısı olan şu kısım yine olduğu için yine alan değişmez. Burada sadece çıkarılıp atılan şu üst taban ve alt tabandır arkadaşlar. Bunlar da gördüğünüz gibi bir kenarı 5, bir kenarı 3 olan dikdörtgenlerdir. Yani 5 çarpı 3 çarpı 2 tane olduğu için yani sadece 30 santimetre karelik bir kaybımız var. Küpümüzün alanını bulalım. 6A karedir küpün alanı. 6 çarpı 10'un karesi yani 600'dür. Sadece 30 santimetre kare kaybımız var. Onu da çıkarırsak kalan cismin alanı 570 santimetre karedir. Yani cevabımız A'dır.